Cumhuriyet Başsavcılığı'nın emanet bürosundaki hırsızlık. O emanet kasasından sorumlu katibin ilk belirlemelere göre 25 kilo altın ve 50 kilogram gümüş çaldığı ifade ediliyor. Nedir soruşturmanın ayrıntısı? Hemen adliyeye döneceğiz. Karşımızda da Ali Ablay var. Ali, nasıl yaşandı bu soygun? Nasıl hemen fark edildi? Ne konuşuluyor?
Evet Osman, olay aslında ilk aşamada Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı'nın emanet bürosunda çalışan, işçi olarak çalışan katip Erdal T'nin uzun bir süredir haber vermeden işe gelmemesinin ortaya çıkmasıyla birlikte başladı. Cumhuriyet Savcısı katibin işe gelmemesinden şüphelenerek kasadan sorumlu olan diğer katip Kemal D'ye kasaya emanet deposundaki kasaları açmasını istedi ve kasalar açıldığında daha önce bir operasyonda ele geçirilen 25 kilogram altın ve 50 kilogram gümüşün yerinde olmadığı tespit edildi. Bunun üzerine Katip Erdal T ve Kemal D hakkında gözaltı kararı verilse de Katip Erdal T'nin eşi ve çocuklarıyla birlikte 19 Kasım günü İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan İngiltere'ye uçakla kaçtığı tespit edildi. Bunun üzerine Erdal T ile eşi hakkında yakalama kararı çıkartılırken kasalardan sorumlu olan Kemal D'nin de gözaltına karar verildi ve gözaltına alındı. Şu anda emniyetteki işlemleri sürüyor. Savcı da aynı zamanda Kemal D'nin gözaltı süresinin uzatılmasını talep etti. Hırsızlık olayının ardından yürütülen soruşturmada adliyenin emanet bürosunda çalışan yazı işleri müdürü dahil birçok çalışanın ifadesine başvuruldu. Adliyede çalışan güvenlik görevlileri tanık olarak dinlendi. Adliyenin güvenlik kameralarında yapılan incelemeler şu aşamada devam ediyor. Şüphelilerin adreslerinde arama yapılsa da çalınan altın ve gümüşlere dair herhangi bir ize şu ana kadar rastlanmadı. Şüphelilerin iletişimde olduğu kişilerin tespiti için HTS incelemeleri yapılıyor ve adli emanet deposunda başka çalınan bir değerli eşya var mı? Bunun belirlenmesi için adli emanet deposundaki incelemeler şu anda sürüyor. Çalınan altın ve gümüşlerin satışının yapılıp yapılmadığının veya halen hali hazırda satılmadan durup durmadığının tespiti için çalışmalar yapılıyor ve satıldıysa da nereye satıldığını, bunu kimlerin satın aldığının belirlenmesi için incelemeler devam ediyor. Adliyenin emanet deposunda çalınan bu altınlar ve altın ve gümüşler yapılan bir altın kaçakçılığı operasyonunda ele geçirilmişti. Bu çalınan altın ve gümüşlerin bugünkü piyasa değeri yaklaşık 151 milyon lira değerinde olduğu tahmin ediliyor ve soruşturma şu anda çok yönlü olarak Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından sürdürülüyor.
Ali Ablay aktardı bilgileri, teşekkür ediyoruz.